Şimdi opera binasının önündeyim. Sol tarafta da casino bölümü var. Şu sol tarafta oluyor. Arka taraf diğer casino var. Büyük casino var. Şimdi casinoya içeriye gireceğim. Büyük olan casinoya. Şu geçenlerde geldiğimizde arka tarafta opera salonu vardı. Sol taraf casino. Arkadaşlar giriş ücretliymiş. on yedi euroymuş. Tabii ki girmedim. Girdiğim gibi çıktım. Bay bay deyip. Video ve fotoğraf çekmek yasak değil. Onu girişte sordum. Tabii ki bunu paraya dönüştürmüşler. O da güzel. Bu da bir ticaret yolu.